Merhabalar, en kaliteli spiritüel bilgileri veren şahane kanal olan, <laughs> benim için şahane, umarım senin için de şahane bir kanaldır. Çünkü her yerde spiritüel bilgi var ama doğru bilgiyi nereden bulacaksın? O çok önemli. Bazıları da bilgi çöpü oluyor. Kafanı karıştırıyor. Spiritüel sohbetlere hoş geldin. Net bilgileri, doğru bilgileri bulabileceğin kanal. Bu sohbetimizde neyden bahsedeceğim? Reiki soruları yanıtlarından bahsedeceğim. Reiki soruları var. Bunları yanıtlayacağım. Mailde sorulan sorular, kimileri YouTube'da kanalımda yorumları yazılmış ya da maile yazılmış. Oradan yanıtlamadım. Video yapacağım dedim. Kaç gündür yapacağım. Gene gecenin 3'ü, 3.30'u. Bakalım yarın nasıl geçecek. Ama bunu ertelemek istemiyorum. Çünkü bekleyen insanlara katkım olsun istiyorum. Bu saate de kadar da çalıştım. Seanslarım vardı, şifalarım vardı, uyumlamalarım vardı. Şimdi sorulara başlayalım. Merhaba Özlem Hocam. Kitabınızı okuduğumda aklımdaki soruları sizin cevap verebileceğinizi düşündüm. Kitapta mail atabilirsiniz dediğim için size mesaj yazmak istedim. Tamam, mail yazmış. Önce bir demiş. Öncelikle bir arkadaşım ile sizden uyumlama almak istiyorum. Bunun için ne yapmam lazım? Süreç nasıl işliyor? Burada sorduğu soruları ben buradan okuyayım ki hem ona yardım edeyim hem de burada bu soruları yanıtlamış olayım. Başka birilerine de katkım olmuş olur. Başka birileri de bunları öğrenmek istiyorsa onlar da yararlanmış olur. Efendim şimdi gelelim. <laughs> Fasulyenin faydalarını derler ya. Aynı o şekilde bir arkadaşımla sizde uyumlamak almak istiyor. Şimdi araya bir yere koyabileceğimi bilmiyorum ama nereye koyabilirim? tunalıreiki@gmail adresin, tunalıreiki@gmail adresine yazarsan Tanju Hoca benden daha yakın bir tarihe randevu verebilir. Çünkü benim şu anda çok yoğun programım. Tamam, çok yoğun. Anca birisi erteleyecek, iptal edecek, anca öyle yani sıraya koyabilirim. Ondan sonra Tanju Hoca benden daha yakın bir tarihe, bir hafta 10 gün gibi bir tarihe belki, onun programını ben bilmiyorum ama muhakkak çok daha yakın bir tarihe randevu verebilir. Uyumlama nasıl yapılır ve sık sorulan sorular diye 2 tane videom var. Bu konularla hiç alakası olmayan insanlar ilk önce bu videoları dinlerse nasıl oluyor diye ilk önce randevu alınıyor. Mail attıktan sonra yönlendirme oluyor. Ve bu süreç bu şekilde ilerliyor. Tamam. O videoları dinlersen rahat edeceksin. Onlar bilgi aktarıyor çünkü. Geçelim ikinci soruya geçeyim. 2. Benim iki kaşımın ortasından biraz üstünde, üçüncü göz dediğimiz bir yerden ben çekilme hissediyorum. Ama bu her zaman olmuyor. Reiki yaparken, meditasyon yaparken, dua ederken gibi şeylerle uğraşırken yoğun bir şekilde çekilme hissediyorum.
Bu küçüklüğümden beri olan bir şey. Sizce bunun bir anlamı var mı? Ben cevabını bulamıyorum. Gayet güzel spiritüelsin demek ki. O aslında 6. çakra orası. 3. göz dediğin yer doğru. Spiritüel insanların 6. çakrası 7, 8, 9 coşmuş durumdadır. 14'e kadar gider bu. Çok normal. 6'dan sonrası bizde coşmuş durumdadır. Benim de öyle fırfır döner. Özellikle aynı dediğin gibi meditasyon yaparken, hatta namaz kılarken, Kur'an okurken, bu tür şeylerle ilgilenirken bile bu 6. çakra, tepe çakrası nasıl kaşınır, nasıl böyle fır fır döner, bir süre sonra ona artık alışıyorsun, biliyorsun yani çakraların coştuğunu. O spiritüel olduğun için kötü bir şey değil. Tamam. Devam edelim. 3. Üçüncü sorusu. Rüyalarım çıkıyor, içime doğan şeyler oluyor, hislerim kuvvetli, bir şey olacağı zaman gözümün önüne geliyor. Bu küçüklüğümden beri olan bir şey. Annem, babam akraba ve annemin babamın nenesi aynı kişi ve bu kalp gözü açık farklı bir kadınmış. Rüyaları çıkar, herkes gelir bu kadına onun için rüya yatmasını söylermiş. Bunun gibi şeyler görüyormuş. Onun yazdığı gibi okuyorum ben. O yüzden anlatım bozukluğu olabilir. Böyle şeyler genetik olabilir mi? Burada bir araya gireyim. Tabii ki genetik olabilir. Tabii ki genetik olabilir. Bunu videolarımda söylemiştim. Benim sülalemde, benim dışımda sülalemin yarısı benim gibi. Bir tanesi bile bu işi yapmıyor. Bunlarla ilgilenmiyor. O ayrı. Ama benim gibi ve benden daha fazla olanlar da var. Anlatabileceğim bu konuda efsane olaylar var. Hani 7 sülaleye kadar giden medyumik insanlar. Sülalede de geliyor. Kendi bir şey var. Onların kişisel alanlarını korumak için onlar hakkında bilgi vermemeyi doğru buluyorum. Bana geçmiş olabilir mi? Yoksa bendeki bir kuruntu mu? İnsanın, inanın bende bir şey var mı yok mu çok merak ediyorum. Nasıl kullanacağım, ne yapamayacağım bilmiyorum. Cevap bulamıyorum demişsin. Bunlar gelişir. İlk medyumik yeteneklerimi nasıl açabilirim diye bir uyumlama listem var benim video. Yeni yaptım. Onu dinleyebilirsin. Güzel oldu. O sana yardımcı olur. Hem de en başından başlamanı sağlar. Senin gibi bir insan daha hızlı ilerler. Çünkü zaten 6. çakran coşmuş. Önceki hayattan belli ki blokajın yok. Birkaç uyumlamayla bunlar gelişir ama bir koç aracılığıyla daha sorularını düzenli olarak sorarsan daha da rahat edersin ve mutlu olursun. Bir yudum su aldım. Sorularıma cevap verirseniz de sevinirim demiş. Devam edeyim. Dördüncü sorusu. Kundalini Reiki tutkulu aşk güçlendirmesi gibi uyumlamalar aldım ama sanki kullanamıyorum. Yani bir şey hissetmiyorum. Sizce uyumlanmamış olabilir miyim? Bunları başkasından almış. Ama benden de alsan, kimden de alsan olay şu. Hissetmekle ilgili en başlarda yaptığım bir video vardı benim. Lütfen adından bul onu. Bulabilirsin. Uyumlamada hissetmek mümkün mü? Öyle bir şeydi, tam adını hatırlamıyorum ama hissetmek vardı.
Şimdi şöyle diyeyim kısaca. Bu çok sorulan bir soru. İnsanlar buna çok takıntılı durumda. Hissettim, hissetmedim, hissettim, hissetmedim. Sürekli bunu sorarlar. Hissetseler bu ayrı bir olay, hissetmeseler ayrı bir olay. Hissetmediği zaman uyumlama olmamış sanıyor. Ya hissedip hissetmemek ayrı bir şey. Senin şifan oluyor mu olmuyor mu? Başına ağrısını geçirebiliyor musun? Birine şifa yapabiliyor musun? O önemli. Yani hiçbir şey hissetmeyen bir insan birine çok güzel şifa yapabilir. Yapabilir. Ben böyle insanlar tanıdım. Buna takılma, takılma. Kimi insanlar hisseder, kimi insanlar hissetmez. Belki de daha sonradan hissetmeye başlayacaksın. Buna takılma. Oldu mu? O videomda, hissetmekle ilgili videomda bunu detaylı anlattım. Başka bir maddeye geçiyorum. Tamam mı? Şimdi bu soru bitmiş. Başka bir maddeye geçiyorum. Bu başka bir kişiden geliyor bu soru. Hocam merhaba. Yoga ve ezoterizm eğitiminin son demlerimde hocam sizin kitaplarınızın da olduğu bir tavsiyede bulundu. Ne güzel, ne güzel bir hocaymış o. <laughs> Aldım birçoğunu. Sizinkiler ilgimi çekti. Çünkü yakın zamanda kozmik enerji uyumlaması almıştım. Bununla da ilgili bir bilgi vereyim yeri gelmişken. Kozmik enerji çok güzel bir sistem ama aynı kundalini gibi. Bana kalırsa asla ve asla ilk aşamada olmaz. Bunu ilk aşamada uyumlayan çok insan var. Hatta sırasına göre uyumlamıyorlar kozmik enerjiyi de. Ama çok sallayan bir kundalini enerjisidir ve ilk sırada uyumlanmaması lazım. Tamam. Devam edelim bunun sormak istediği soruya. Demiş ki kozmik enerjisi uyumlaması aldım. Şu an Akaşik Kayıtlar kitabınızı su gibi okuyorum. Emeğinize sağlık. Öyle aydınlatıcı ki. Ne güzel böyle düşünmen. Tamam. Arada da yorumlar yapıyorum ben. Aslında Akaşik Kayıtlarla ilgili çok temel bir sorun varken numeroloji analizimde Ra misyonumun olduğu söylenildi. Tamam. Bunca zaman demek ki adında Ra var. Tamam. Bunca zaman hiç olacağını bilmedim, bilemedim. Ne demiş? Bir dakika. Bunca zaman hiç duymamıştım. Nedensiz değil diye araştırdım. Ama bununla nasıl bir misyonum olacağını bilemedim. Sonra sizin kitabınızı alıp web sayfanızı incelediğimde sizin inisiyasyon ile ilgili yazınızı siteden okudum. Sormak istediğim öncelikle bu misyonumuzu araştırıp bulalım, öğrenelim mi? Bu isim seçtik diye mi bu ismi seçtik? Soruyu tekrar okuyayım. Sormak istediğim öncelikle bu misyonumuzu araştırıp bulalım, öğrenelim diye mi bu ismi seçtik sizce? Az sonra bunu açıklayacağım. Sizden bu inisiyasyonu alınca seans olarak Ra içerenlere ömründe bir kere bu enerji seansı yeterli midir? Acaba bilgi verebilir misiniz? Enerjinizi çok sevdim. İyi ki varsınız. Siz de iyi ki varsınız. Şimdi Ra misyonu nedir? Benim kanallığımla alınmış Ra misyonu inisiyasyonuyla diye bu ismi taşıyan bir uyumlama var. Hemen onunla ilgili bir bilgi vereyim. Bu inisiyasyonun özelliği şu. Adında Ra vardır. Esra. Başka ne var? <laughs> Şimdi Rana mesela bunun gibi adında Ra şey var. İşte Ra olan bir hece olacak. Tamam mı? Ra ama. Aynen böyle Ar değil de Ra olacak. Sadece Ra. Kelimenin de neresinde olduğu önemli değil. Başında da olabilir, sonunda da olabilir. Eğer bu varsa senin görevli olduğun, aynı 11'ler gibi, ondan sonra lider olduğun ve dünyada belli şeyler yapmak için dünyaya gönderildiğin, insanları yönlendiren ışık işçisi olduğun söylenebilir. Ra misyon, inisiyasyon ne işe yarar? Senin içsel olarak, sezgisel olarak bu misyonu hissetmeni ve yoluna devam etmeni ve bununla birlikte kapıların daha kolay açılmasını, sezgisel olarak karar verme durumunda hani üç kapı vardır, hangisine gideceğini bilmiyorsundur. Ra misyonu inisiyasyondan sonra sezgisel olarak hem bu sözleşmene daha uygun yaşamsal olarak kapıların açılması durumu söz konusu olur ve bununla birlikte bir de senin karar verme metabolizmanın daha hızlı çalıştığını ve ayrıca daha iyi çalıştığını göreceksin. Tamam, çok net, güzel açıkladım. Bu insana katkısı budur. Sözleşmesine yakınlaştırır. Güzel ama doğru kullanıldığında, doğru kullanmaktan kasıt ne? Yani Reiki'de aldım yattım <laughs> diye bir şey yok. Aktif çalışacaksın. Hani aldım kenara koydum manasında söylüyorum. Çalışacaksın aktif. Ona zaman verirsen tabii ki onun akış hızı artacağı için zamanla katkısı sana bu yönde olur. Katkısı ne? Seni sözleşmene yakınlaştırır. Hangi uyumlamadan bahsediyorum? Ra misyonu inisiyasyonundan bahsettim. Ne demiş işte? Sormak istediğim öncelikle bu misyonu araştırıp bulalım, öğrenelim diye mi bu ismi seçtik sizce? Değil. Öyle bir şey yok. Bu inisiyasyonu araştır diye kocaman bir isim verilir mi? Ra'lar zaten görevli ruh varlıkları. Ra'ların hepsi görevli. Onlar hani çivit mavileri gibi, kristaller gibi avralardan bahsediyorum. Dünyaya spiritüel hizmet edecek ruh varlıkları, şifacı ruh varlıkları, bundan bahsediyorum. İnisiyasyonu alsın ya da almasın. Onlar zaten görevli. Tamam? İnisiyasyon bir parça işini kolaylaştırır. Bu. Sizden bu inisiyasyonu alınca seans olarak da Ra içeren ömründe bir kere bu enerji seansı yeterli midir? Her uyumlamaya bir kez uyumlanırsın. Uyumlandıktan sonra tekrar tekrar uyumlanmazsın. Ama onu kendin aktif ve pasif çalışırsın. Bu konuda bilgiyi gerek Şifacının Rehberi kitabımdan ya da aktif pasif nasıl çalışılır diye bir videom var. Burada çok o tarz videolar var. Onlardan bulabilirsin.
Bu şekilde olsun. Güzel oldu. Soruların devamı var. Onları da diğer bir videoda anlatayım. Bunların her biri spiritüel mevzular. Bunların her biri harika spiritüel konular ve bunların her birini çok severek, lezzetli lezzetli anlatıyorum. Gerçekten öyle. Hiç asla iş diye yapmıyorum. Zaten öyle olsa sıkılırdım. Hiç öyle değil. Yaşam daha güzelli ve yaşanılır. Keyif, keyif tam kelime bu. Keyifli hale geliyor. Bunların her biri de enerjinin değişik versiyonları. Bunlar da sonuçta bir enerji. Senin de en yüksek versiyonunda yaşamanı ve sözleşmenini gerçekleştirmeni niyet ederek sevgilerimi sunuyorum güzel insan.